Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'e kötü haber. Ülkeler peş peşe harekete geçti. yedi Ekim'de başlayan Filistin-İsrail Savaşı'nda ölü sayısı dokuz bin altmış bire yükseldi. İsrail'in soykırım yaptığı Gazze'de ölenlerin üç bin yedi yüz altmışı çocuk, iki bin üç yüz yirmi altısı kadın olurken yaralı sayısının ise otuz iki bin olduğu belirtiliyor. İsrail'in adeta açık hava hapishanesine dönüştürülen Gazze'deki katliamına dünyanın sözde özgürlük ve demokrasi alanında en gelişmiş ülkeleri gözlerini kapatırken, Türkiye başta olmak üzere bazı ülkelerden de yoğun tepkiler yükseliyor. Okulların, hastanelerin, camilerin, kiliselerin vurulmasına ve mülteci kamplarında abluka altına alınmış insanların öldürülerek savaş ve insanlık suçu işlenmesine ise bazı ülkeler çok net tepki gösteriyor. Bu ülkeler arasındaysa öncelikle Bolivya, Kolombiya, Şili ve Ürdün başta yer alıyor. İsrail'in katliamına çok sert tepki gösteren bu ülkeler İsrail'le olan ilişkilerini de peş peşe askıya alma kararı verdi. Bolivya, İsrail'le diplomatik ilişkilerini kesen ilk Latin Amerika ülkesi oldu. Bolivya Dışişleri Bakan Yardımcısı Freddy Mamani, hükümetin İsrail'in Gazze şeridindeki saldırgan ve orantısız askeri saldırısını reddetmek ve kınamak için ilişkileri kesme kararı aldığını söyledi. Ateşkes çağrısı yapan Bolivya, İsrail'in abluka altında tuttuğu Gazze şeridine yardım göndereceğini de açıkladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.